Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, yeni bir uygulama tanıtacağız. Bu uygulama e, tanıtacağımız uygulamanın adı GPİKTV. E, bunun için e, şöyle söyleyebiliriz. E, bu uygulamaya girdiğimizde şu anda uygulamanın içeriğine giremiyoruz. Çünkü içeriğine girdiğimiz zaman YouTube bizi e, videoyu yayınlamamıza büyük ihtimalle izin vermiyor, ihtar veriyor. Bu yüzden E, uygulamayı şöyle anlatacağım ben size. E, bu uygulama genelde e, malum kanalların olduğu, yani bölümler var. Spor bir, iki, üç, dört diye e, bölümü var. Ulusal, belgesel, haber, müzik, çocuk, dini, sinema ve yerel kanallar olmak üzere e, bölümler var. Şu üst köşede göreceğiz. Uygulamayı açtığımızda üst köşede, televizyonumuzun üst köşesinde göreceğiz. Ee, normal adresi vermeden önce e, A P K'yı yenilemek için genelde kurduktan sonra A P K yeni güncel sürümü geldiği zaman sizi kendi hemen e, televizyonumuzun gene sol üst, üst, üst köşesinde üç nokta var. O üç noktaya tıkladığımızda A P K U R L diye e, yönlendirme yapmışlar uygulamada. Bu gayet iyi. Hemen oradan hiç uğraşmadan uygulamaya gidip yeni sürümünü indirip güncelleyebiliyoruz. E, bu uygulamayı indirmemiz için e, şöyle söyleyeyim size. Buraya geliyoruz. E, Jeosfer'e geleceğiz tekrardan. Jeosfer. Jeosfer'e geldiğimiz zaman e, buraya hangi adresi yazacağınızı söyleyeceğim ben size şimdi. E, hatta tek tek kodlamam daha iyi olur. Şurada history'den kodlayayım. Şu bölüme Jeosfer'de e, arama bölümüne direkt e, ben history'de daha önce arattığım için bakacağız şimdi. Oradan teker teker kodlayacağız. Arama bölümüne dediğim gibi az önceki Jeosfer'in arama bölümüne e, kodlayacağım şeylere yazarsak direkt GPİKTV'nin indirme linkine gideceğiz. E, Bursa'nın B'si, İzmit'in İ'si, Trabzon'un T'si, nokta, Lüleburgaz, Yozgat, slash, slash, e, Manisa, tekrar slash, Giresun, Paris, İzmit, Kayseri, Trabzon, Van. Bunları e, yazdığımızda arama bölümüne direkt yazdığımızda yani bit nokta ly slash m nokta GPİKTV yazacağız oraya. Bizi direkt zaten indirme linkine yönlendiriyor. Burada e, ben şuradan direkt, direkt indirden indiriyorum zaten. Kuruyorum. Yani direkt buradan indireceğiz. İndirdikten sonra şöyle söyleyeyim. Buradan geri çıkalım. Yani bunu tarif ediyorum. Çok basit zaten yapması. Muhakkak dediğimiz gibi e, olmazsa olmaz F X dosya yöneticimiz. F X dosya yöneticimize geliyoruz. Tıklıyoruz. Download bölümü. Burada daha önce ben indirdiydim. G P I C, I, e, GPİKTV diye. Buraya geliyoruz. Normal kurulumu yapıyoruz. Yani bizde daha önce yüklü olduğu için e, direkt yükleyi yaptıktan sonra zaten kurulum gerçekleşmiş oluyor. Şimdi kısaca başka bir bilgi daha vermek istiyorum. Uygulamayı kurduk, e, izliyoruz. Bu uygulama tabii e, reklam içeren bir uygulama. Genelde atıyorum e, film izlerken filan başka bir filme veya başka bir kanala geçerken arada reklamlar çıkıyor. Dilerseniz destek için, e, yapanlara destek için bunları izlersiniz. Eğer izlemek istemiyorsanız da gene profilimizde, kanalımızın profilinde e, re, uygulamalardaki, bu, bunun gibi uygulamalardaki reklamları önlemek için bir video paylaştık. E, o videoya bakarsanız, o videodaki tarifi uygularsanız statik I P değişimi olacak orada. Statik I P'de değişiklikler yaptıktan sonra bu uygulamalar ve bunun gibi benzeri uygulamalarda çıkan bütün e, reklamları önlüyoruz. Yani hiçbir reklam çıkmıyor. E, uygulama gayet başarılı, öyle söyleyeyim. Yani genelde kanalların çoğu H D. Güzel kanallar var içinde. Belgesel olsun, malum kanallar olsun. Ondan sonra film, ulusal, müzik, hepsi hepsini barındıran bir uygulama. Dediğim gibi eğer içindeki reklamları izlemek istemezseniz ee, profilimizde, kanalımızda olan o videoya bakarak e, reklamlardan da kurtulabilirsiniz. E, biz bu uygulamaları genelde test amaçlı yapıp siz e, abonelerimize, izleyicilerimize e, kendince hangisi faydalı olursa televizyona kurması için e, çalıştığımız, araştırdığımız po- e, programlar. İnşallah e, faydalı bir A P K anlatımı olmuştur. E, şimdiden herkese iyi seyirler. Teşekkür ederiz. Kanalımıza bir like ve abonelik yaparsanız teşekkürler, teşekkür ederiz.